Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncak açılışı yapıyoruz.
Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizleri çok özledik. Bugün sizlerle adamını açamadığımız böyle make-up seti vardı. Onunla birkaç tane oyuncak açılışı yapıyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Hadi bak şurada bir iki tane oyuncağımızı hazırladık. Pepe ile bunu.
Evet.
Şimdi eğer makyajlarımız çocuklar için uygunsa adayı kendinde deneyeceğiz. Uygun değilse bebeklerimize deneyeceğiz. Şurada da bir tane bebeğimiz var.
Evet.
Hazır oldu bekliyor değil mi?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Aç bakalım bakalım. İlk önce şundan başlayalım mı?
Başlayalım.
Şurada şöyle bir tane Hello Kitty vardı bu.
Çok mu güzelmiş? Çok mu
Evet çok güzel. Bir tane de saati var pembe. Bir tane Hello Kitty telefonu var.
Tamam.
Bataryası var, gözlüğü var. Bakalım. Aç bakayım hadi.
Beni görün, elimi görün. Şöyle şunu biraz çektim.
Nasıl çekebilirsin?
Şu. Ay pot diye açıldı direkt. Şöyle alayım. Şöyle içinden de atalım.
Ay, çok güzel. Sen pembe telefon istiyordun değil mi Ada?
Ay.
Çöpünü de bana ver.
Vereceğim.
Gözlüğünü tak bakalım sana yakışacak mı?
Takacağım. Aa çok güzel görüyorum.
Oo, çok, evet çok güzel oldu.
Aa mavi görüyorum halleri.
Benim, evet kelebekleri var evet.
Seni de mavi görüyorum.
Şimdi saatini tak bakayım.
Saat tıklıyor mu ki?
Saatini ben takayım sana. Şimdi biz ben şimdi şu bakalım. Şöyle bir telefonu var. Acaba çalışıyor mu? Bir pilini takalım bir, tamam mı?
Çalışıyor. Pipili tak. Ay düştü.
Aha düştü. Ay, telefonu bakayım bakayım. Abi bebekken kullandığın telefonlardan hatırlıyor musun? Çok güzel böyle telefonlarım vardı. Birkaç tane sesli telefon diye ağlamıştın. Çalışıyor mu? Ara bakayım beni. <laughs> Tamam. Çok güzel.
Aa evet.
Şimdi make-up sesi açılışına geçelim mi?
Geçelim.
Hadi bakalım.
Çıkartayım.
Vay canına. Çok heyecanlıyım ya. En çok bunu merak ediyordum biliyor musun Ada?
Ben de evet.
Şöyle alalım.
Evet.
Kağıdını da çıkar.
Kaldı.
Bu Elsa'lı make-up set istiyor. Bakalım içinde neler çıkacak.
Açalım.
Çok heyecanlıyım ya. İnşallah bu kadar bekledik güzel bir şey çıkar. Çantası çok güzele benziyor değil mi Ada?
Evet. Açalım. <gasps> Gerçekten
Aa, o çıkmıyor kızım. Aynası varmış. Aa.
ama göründü mü ya da?
Bakın bak içinde neler varmış. Şurada şu çıkanlara bakalım. Şunu koy yana evet.
Ay bantı varmış.
Tamam aç bantını hızlıca.
Açamıyorum çünkü. Ay.
İndir aşağı. Evet.
Ha, şöyle.
Ne çıktı? Çok merak ediyorum. <gasps> Aa, rengarenk far çıktı. Tam ters açıyorsun kızım. Bak göster bize. Aa, harika değil mi?
Evet.
Bak, bakın arkadaşlar şöyle yakından gösterelim. Şöyle. Çok güzel. Evet. Onu bırak.
Şimdi şöyle kapatalım.
Şimdi şunu diğerini aç. Evet.
Bunu da acaba
<gasps> Bir tane törpü çıktı.
Şeyi.
Evet. Bakalım.
Tırnak şeyi.
<gasps> Harika bir renk tırnaklar çıktı. Bakalım. Aa, Ada çok güzel değiller mi? Evet. Yazın çok güzel kullanacaksın.
Çok acıyor.
Tamam, başka? Bir adet bu ne?
Bilmem.
Ruj. Bakalım nasıl fırçalar çıktı Ada.
Bakalım. Bunu
Şakacıktan yap bakayım. <laughs> Çok merak ediyordun. Bir de kaş tarağı çıktı değil mi? Kaş fırçası çıktı.
evet.
Evet.
Yorumlara çarçık tara.
Evet, kaşlarımızı tarıyoruz. <laughs> Çok eğlenceli ya. Bir de kaş farları çıktı. Kaş farları sürmek için fırçalar çıktı değil mi?
Evet.
Toplamda kaç tane fırça çıktı? 5 adet fırçamız çıktı.
Aslında bunu isterseniz bunlarla da sürebilirsiniz.
Şimdi ben içeriğini okuyayım. Eğer çocuklar için uygunsa sen de kullanırız. Eğer çocuklar için uygun değilse bebeğimizi.
Neyse, sevimizle yaparız.
Evet, bebeğimizi yapacağız.
Arkadaşlar artık ben güzellik salonu açabilirim.
Güzellik salonu açabiliriz. Her şeyimiz var.
Evet.
Bakın. Bakın simli simsiz farlarımız var. Ojelerimiz var. Fırçalarımız var ve tırnaklarımız var. Bakın simlerimiz var. Şimdi bunun kutusunu güzelce yerleştirelim. Şimdi ne yapıyorsun hadi şimdi?
Buraya takıyorum ben.
Güzelce yerleştiriyoruz değil mi? Ya şu tırnaklara bayıldım ben ya da. Çok tatlı değiller mi?
Evet, çok tatlılar. Oy. Şunu.
Büyük fırçayı koy.
Koyalım.
Törpümüzü de koyalım. Artık Adam'ın da make-up çantası var değil mi Adoş?
Evet.
Tatillere giderken alabilirsin yazın yanına.
Evet.
Küçük bavulunu koyabilirsin.
İstediğim zaman da alırım.
Evet, alarak kullanabilirsin. Artık şu rujumuzda neydi bu?
Nemlendirici.
Evet, dudak nemlendiricimizi de koyabiliriz çantamıza.
İşte.
Bu düzenliyor. Evet, onu da koy. Bunu da koyabilirsin.
Bu koymayacağız zaten.
Koyalım şimdi. Bakın arkadaşlar, gelince aşkım çantamız hazır.
Şimdi.
Çok tatlı değil mi ya? Çok beğendiniz mi siz?
Evet, çok güzel sevmedim.
Eğer beğendiyseniz kocaman kocaman like'larınızı bekliyoruz.
Bunun like biraz.
Abone olun ki ailemiz kocaman olsun. Biz sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Şimdi bunu açıyoruz değil mi?
Şimdi kapatalım.
Onu kapatıp koy. Bence bunda kuaför seti var.
Evet arkadaşlar. Şimdi hepimizi yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Bebeğimize makyaj yapacağız. Hadi merak ediyorum bakalım nasıl olacak.
İlk önce farımızı bir açalım.
Evet, bir farımızı açalım. Niye geldi?
Buna makyaj.
Öbür çantamıza. Bakalım şu çantamızı böyle. İçinde.
Ah, çoktan mı açıldı tekrar?
Evet. Bu kuaför seti. Tam güzellik salonu açabiliriz artık.
Evet.
Aa, Ada ne kadar çok şey varmış.
Efendim. Aa, bir tane daha bir şey varmış.
İçine dök bakayım onları. Neler çıktı?
Bir tane şu şey.
Bir tane saç kurutması. Bzzz, bak saçlarımızı kuruturuz. O neymiş?
Ben çiz, çiz, çiz yapışı.
Göster. Fotoğraf makinesi. Evet.
Çiz. Bu ne acaba?
Onlar iki tane bence bileklik mi? Tak bilekliklerini.
Belki de tek şu
Evet.
tıkılıp bu ne acaba?
O neymiş? Bakalım. Aa, çok güzel farlar varmış. Şöyle gösterelim.
Arkasında da esi var. Fıs fıs.
Bakın arkadaşlar. Tatlı değil mi? O neymiş? Fıs fıs fıs.
Parfüm.
Parfüm. Bir adet de parfümümüz varmış. Şöyle.
Aa, bu da aşağı çıkıyor.
O neymiş? Bir adet de ojemiz varmış.
Tarak.
Ya çok güzel. Bir adet de pembe tarağımız çıktı. O da saçımızı lüle lüle kıvırcık yapmak için değil mi?
Evet, ablamlar zaten yapıyor.
Böyle ablaların yapıyor. Başka ne çıktı?
Şöyle bir anne bir adet.
Bir tane de ayna, makyaj aynası göster şöyle. <laughs> Kendine de şöyle bizi göster. Evet. Bir adet de makas. Evet arkadaşlar, bizim kuaför setimiz var.
Bak.
Makyaj setimiz var. Artık sıra neye geldi? Bebeklerimizi
Bebeklerimize yapmayın.
süslemeye, makyaj yapmaya hazır mısınız arkadaşlar?
Abi akşamımız daha kalmış galiba.
Evet, hazırız.
Aa, anne, ben bunu çok merak ediyordum.
Dıdıdan. Evet, bu ne biliyor musun?
Polis şeyi.
Evet, aç bakalım.
Ver bakayım.
Hep pembe, hep pembe olmaz değil mi?
Evet, biraz da
Biraz da değişik oyuncaklara bakalım. Sonra bunları süslemeye başlayacağız arkadaşlar.
açılmıyor ki bu.
Kim içinde neler çıkacak?
Çıkmıyor anne oyuncak. Çıktı da bu. Ay.
Şimdi bir kapatalım istersen. Onu bir kapat.
Kapatalım.
<gasps> Aa, bu iki kişilik oynanan tabanca. Bakın. Polis tabancası. Bu da ama arkadaşlar bu gerçek tabanca değil.
Göstereyim açıp. Bir.
Bu şöyle oyuncak tabanca, tamam mı?
Oyuncak tabanca.
Tak bunu. Aa, evet.
Tık.
Kardeşinle beraber oynarsın.
Ablamla da oynayabilirim aslında.
Ablanla da oynayabilirsin. Tak bakayım.
Akşam baban işten gelince eller havaya diyeceksin, tamam mı?
Tamam. Ama takın takın.
Oo, Adamina vurdun mu?
Evet.
Mı sevdin bunu?
Sen asker oraya.
Elleri havaya kaldırdım. Lütfen beni vurmayın. Lütfen. Bu kadar. Anneciğim şu kadar bebek kız oyuncakları var pembe pembe. Seve seve şu tabancalarımı sevdin. Evet artık arkadaşlar Adamina hırsızları yakalayabilir.
Çok iyisin.
Bu ne biliyor musun?
Hayır. Biliyorum, kelepçe.
Evet, hırsızları kelepçeyi takıp ne yapacağız? Hapse atacağız değil mi?
Yakalayacağım. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Bütün oyuncak açılışlarımızı yaptık. Bizim açılışımızı beğendiyseniz, Adamina sunumunu beğendiyseniz
Like atmayı, abone olmayı, zile basmayı unutmayın.
sizlere ne yapıyoruz?
Çok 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 seviyoruz.
Öpüyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.